Arkadaşlar yemek takımlarının tabak modelleri, bakın kayık tabak modelleri de böyle takım arkadaşlar bakın. Şunun takımı galiba kaç takım, takımda kaç tane var bilmiyorum arkadaşlar. Sadece şu sıra galiba bir buçuk milyar. Kaseler güzel. Güzel bir model arkadaşlar, almak isteyene.
Bilmiyorum ki ne tepki verir.
Evet. Baharatlıklar bu şekilde arkadaşlar. Baharatlıklar da çok güzel. Bakın arkadaşlar. iki yüz elli T L'ye var. Şu iki yüz elli T L üçlüsü. Bunlar da fiyat yazmamışlar. Üsttekiler altı yüz bir iki dört yüz arkadaşlar yetmiş beş iki dört yüz yetmiş beş bu bin sekiz yüz üsttekilerde.